Mağazalarda on dokuz doksan dokuz, yirmi dokuz doksan dokuz, işte kırk dokuz doksan dokuz fiyatlar görüyorum. Halk işte o bir kuruşluk ucuzluk uğruna algı yapıp esnaf halkı kandırdığını zannediyor. Yani elli T L diyemiyor, otuz T L diyemiyor. O bir kuruşa tenezzül ediyor o haram paraya. Çünkü elli lira verdiğinizde, e, size bir kuruşu geri vermiyor. Oysa ki fiyat kırk dokuz doksan dokuz. O bir kuruşa tenezzül ediyor esnaf, haram yiyor, hırsızlık yapılıyor. Sonra da ülkede bereket bekleniyor. Yani hırsızlığa göz yumuyorsun sen. Ve bunu hacı amcalar da yapıyor ve çok üzülüyorum. Ben çok çok üzülüyorum yani. elli T L'de, otuz T L düz söyle ya. Vermeyeceksen o bir kuruşu, o da hırsızlıktır. Milyon dolar da hırsızlıktır. O çaldığın bir kuruş da hırsızlıktır. Kimse senin o bir kuruşuna tenezzül etmiyor. Sen de o bir kuruşla zengin olmuyorsun. Ama doğru ol. Emrolunduğun gibi doğru ol. Ülkeden bu uygulamalarla bereket kalkar mı kalkmaz mı? Düşünün. Niyet aynı. Dürüst esnaf malın değeri yirmi T L ise yirmi T L etiketi koyar. Dürüst pazarcı ne yapar? Çürük mala, çürük domatesi ayırır. Ona göre fiyat verir. Sağlam domatesi ayırır. Ona göre fiyat verir. Dürüst satıcı ayıplı malın kusurlarını söyler. Dürüst politikacı yalan söylemez. Günü kurtarmaz. Milyonların kul hakkına girmez. Bakın politikacılar milyonların kul hakkına giriyor. Allah ne diyor? Kul hakkıyla gelmeyin. Her şeyi affederim. Kul hakkını affetmem. Ya bu kadar, bu kadar mı düşülür yani? Toplum karşısında kendini yükselttiğini zannediyorsun yalanlarla. Halbuki düşüyorsun, farkında değilsin milletvekili. Sonsuz iktidar yok. Mezarlıklar kendini vazgeçilmez sananlarla dolu. Bize düşen ahlaklı kalıp yaşayıp gitmek. Kimseye dokunmadan, kimsenin kirine bulaşmadan son nefesi verebilmek. Biz ya dört buçuk milyar kain, yani kainatta dünyanın esamesi okunmuyor. Bir noktanın içinde yaşayan canlılarız. Kendini bu kadar büyük görme. Ölüp gideceğiz ve hesap vereceğiz. Kula değil. Kula değil. Hakka hesap vereceğiz. Kula kul olmayın. Hepsi gelir geçer. Her gün gazetelerde, dizilerde, filmlerde beynimize sokulmaya çalışan, yılmadan, usanmadan böyle ahlaksızlık aşılamaya çalışan bir toplumda gelecekten bahsedilemez. Ünlü biri ahlaksızlık yapsa hemen susuyorsunuz. Magazin programlarına bakın. Hemen susuyorlar. Hepsi kutsuyorlar onu, şey yapıyorlar. O yapar sanatçı, dört beş evli, gayri resmi evlilikler. Ama halktan biri yaptığınızda hemen linç ediyorsunuz. Burada başlıyor münafıklığınız. İkisi de ahlaksız. Programın kendisi zaten ahlaksız. İnsanların nerede, ne yaptığı, ne yaptığı sizi ne ilgilendiriyor? Toplum bunun ilgisini çekiyor olabilir ama bu ahlaksızlığa siz ön adım yapıyorsunuz, teşvik ediyorsunuz. İkisi de ahlaksızlık. Biri idol, diğeri lince uğruyor. İkisi de aynı kötü fiiliyat. İkisi de aynı işi yapıyor. İkisi de ahlaksız.
Ama siz daha ahlaksızlık yapıyorsunuz. Bunları topluma taşıyarak. Bir insanın ayıpları örtülür. Ama sizde ayıpları göklere çıkarma ahlaksızlığı var. Tüm bu ahlaksızlıklar yaşanırken ruhlarını kirleten bu ahlaksızlar karşısında biz ağızlarımızı kirletmemeliyiz. Bize düşen bu. Bizi çocuklarımız takip ediyor. Bizi örnek alıyor. Evde anne babalar. Akşama kadar magazin top pop kop üçgeninde debelenip duruyoruz. Çocuklar size bakıyor. Sonra diyorsunuz ki çocuklara kitap oku. Niye okusun ki kitap? Sen okuyor musun kitap? Önlem almamız lazım. Pislik her yere sıçrar. Ahlaksızlıklar bile ahlaksızlıklarından zevk alır hale gelmiş. Ahlak diye bir derdi yok zaten adamın. Ben diyor bir günah işledim, ikinci işlerim, üçüncü işlerim. Zaten ee, beni doğruya getirmek isteyen insan olmadığı gibi yanlış yaptığımda koşan bir sürü insan var. Düştüğümde zaten beni bekleyen bir sürü e, insan var. Ya ben çok şükür hayatımda yanlış yaptığım zaman öyle dostlar biriktirdim ki Metin yanlış yapıyorsun diyecek bir sürü dostum var ya. Yanlış bir şey yapmaya gitsem beni kolumdan tutup çekerler. Yanlış yaptırmazlar bana. Böyle dostlarınız olsun. Şöyle olmasın. Yani yanlış yaptığınızda hadi lan beraber yapalım diye koşturmasınlar sizi. Kullandırtmayın kendinizi. Marulun, patatesin, soğanın peşinde koşulduğu kadar hukukun, adaletin peşinde koşulmadıkça bu ülkede hiçbir şey değişmez. Çocuk tecavüzleri, hayvan tecavüzleri, faiz, kul hakkı, emeksiz zengin olanlar, adaletsizlik, particilik, adam kayırmacılık, birçok örnek. Soğan patates yirmi beş kuruş olmuştu ya. Onun kadar gündem olmuyorsa biz hangi değeri konuşacağız? Önce biz Müslüman mıyız? Onu sorgulayalım. Yani patatesin, soğanın peşinde koşacağımız kadar adaletin peşinde koşmamız gerekiyor. Parayla pulla bir şey elde edilmez, karakter elde edilmez. Para pul araçtır, amaç değil. Her türlü e, iyiliğin kaynağının özümüzde olması lazım. Güzel ahlak, güzel ahlak, güzel ahlak. Paraya, şerefe, üne bu kadar önem verene kadar bilgeliğe, akla, ruha, bilime, kitaba niye az önem veriyoruz? Utanmıyor muyuz? İnsanlık kaybettikten sonra yani kimin kazandığı ne önemi var? İstiyorsan milyar dolar kazan. Ne önemi var? İnsanlığını kaybetmişsin. İnsanlığından çıkmışsın. İnsanları ezmişsin. O kapitalizmin çarkına su taşımışsın. Biz insanlığımızı, vicdanımızı, merhametimizi kaybettik gibi geliyor bana. Ülkeyi aslında e, kurtaracaklar akıl, eğitim, vicdan, adalet. Kesinlikle politikacılar değil, kesinlikle partiler değil, ideolojiler değil, inançlar değil. Bunlar kesinlikle bir ülkeyi kurtarmaz.